Piyasalar son dönemlerin en önemli hafta sonlarından birini yaşadı. Hafta içi güzel haberleri veya kötü haberleri çok fazla gördük, çok fazla gelişme vardı. Ama bu hafta gelişmelerin çoğu aynı şekilde hafta sonu geldi. Bunları hızlı bir şekilde aktaracağım. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bu yüzden sizden ricam sonuna kadar izlemeniz. Rekor bir beğeni ve yorum sayısında rica ediyorum. İlk defa izliyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İlk haber akışı Goldman Sachs tarafından geldi. Merkez Bankası faiz kararı yorumunu yaptı. Türk bankaları için dönüm noktası olarak açıkladı. Ee, banka arkadaşlar Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini Türk bankaları için olumlu bir dönüm noktası olarak değerlendiriyor. Kuruma göre net faiz marjları ve öz kaynak karlılığı iki bin yirmi altı yılına kadar kademeli olarak iyileşecek. Bu da özellikle bankalar tarafında artış hedeflerini daha da yukarı doğru taşıyor. Baktığımızda bankacılık şirketlerine şu an destek noktasındayız. Özellikle on beş bin yedi yüz çok önemli bir alış bölgesi. Tepki yükselişi geldikten sonra on altı bin dört yüzlere kadar gitme imkanı söz konusu. Ben burada dört özel bankadan bir sepet yapılmasını çok daha mantıklı buluyorum. Bunu her zaman da söylüyorum biliyorsunuz ki. Peki sence gelecek hafta ne olacak bankalar tarafında? Şunu söyleyebilirim, hem faiz indirimleri, kredi not arttırımları ve Goldman Sachs'ın bu yorumlarıyla büyük bir bank of satışı gelmezse yukarı yönlü bir grafik sergilemesi lazım. Ama bakın tüm yorumlarımın altına şunu yazdım bu video içerisindeki. Bank of satışı gelmezse Bank of piyasaların trader'ı. İyi bir habere rağmen satış yapabilir. Bank of alış tarafta olduğu anda bankalarda güzel bir yükselişi görürüz. Mehmet Şimşek tarafında birçok haber söz konusu. Ben bu haberi çok fazla okumayacağım. Çok fazla kısmı var. Ee, burada yaptığı, Kanal yedi'de yaptığı konuşmanın iki önemli kısım var Borsa İstanbul için. Birinci açıklaması şu. Borsa İstanbul'da yüzde doksan sekiz oranında toparlama var. Brüt rezervlerimiz tekrar yüz yetmiş milyar dolara geldi. Borsa İstanbul şoklar öncesinde on bin sekiz yüz altmış iki seviyesindeydi. on bin altı yüz elli bir civarına geldik. yüzde doksan sekiz oranında bir toparlama var yaptı. Bir kere bu söz bir e, ekonomi bakanının ağzından çıkması çok komik bir söz. Niye? Tamam, enflasyon, dolar. Ya sen T L bazlı bakarsan bu hesaba, yani e, seninle ekonomi bakanıyla kahvedeki dayı arasında ne gibi bir fark var? Bunu hesap makinesine yap, o da yapıyor bu işlemi. Ama ve lakin Mehmet Şimşek'in buradaki sözünün dediğim gibi bence skandal bir söz olmasına rağmen, yani biz bir şeyleri beceremedik demesi lazımdı burada. Yine de Borsa İstanbul için pozitif bir noktası var. Çünkü olumlu konuşmuş. Yani Borsa İstanbul'da iktisadi çok bir şey beklemeyin arkadaşlar.
O yüzden piyasalardaki traderlar mesela çok eğitimli bireylere karşı eğitimsiz traderlar çok daha zengin oluyor. Eğitimsiz tahtacılar çok daha zengin oluyor. Ben hiç Borsa İstanbul'dan parayı vurmuş bir iktisat profesörü görmedim ki benim hocalarımda da hep bunu söylerlerdi. Vallahi biz ayın sonunu zor getiriyoruz diye Borsa İstanbul sorusu hep sorulduğunda üniversitede. Yani dediğim gibi Borsa İstanbul çok iktisadi bir yer değil. Haber akışlarıyla yükseliyor ve bu haber akışı da Borsa İstanbul'a pozitif yarayan bir şey. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Mehmet Şimşek'ten bir söz daha geldi. Bu söz çok önemli bakın. Mehmet Şimşek'in dediğim gibi diğer olay o kadar önemli değil ama bu olay çok önemli. Ee, enflasyon da yılı yüzde otuzun altında bitirmeyi hedefliyoruz açıklaması var. yüzde yirmi dokuzun altında gerçekleşeceğini öngörüyoruz dedi yıl sonu enflasyon rakamının. Programın amacı enflasyonu kalıcı şekilde indirmektir diye de devam ettirdi sözüne. Bu söz gerçekten değerli. Başarılabilirse bu Borsa İstanbul'u yukarı taşır. Daha önceki Borsa İstanbul'un aşırı sert yükselişlerinde, hatta rallilerde, yani ben şu an bir rally olacağını düşünmüyorum böyle bir anda beş yüz dolarlar falan ama daha önceki rallilerde veya yükselişlerde Borsa İstanbul genelde enflasyon inişleri veya enflasyon haberleri sonucunda sert yükselişler yaptı. Belki de bu yıl için en önemli haber akışımız bu ve en önemli ikinci haber akışımız da Ağustos'ta başında gelecek Temmuz ayı enflasyon verisi olacak. Bunun dışında arkadaşlar biraz daha Cuma günü gelen kredi raporlarını konuşalım. Kredi derecelendirme raporlarını konuşalım. Biliyorsunuz ki Moody's bizim notumuzu B birden B A üçe yükseltti. Bu güzel, hatta ben buraya tablosunu da atmıştım Twitter'dan. Bu arada açıklama kısmındaki linkten Telegram'ı ve özellikle Twitter'ı takip etmeyi ve paylaşımlara retweetle, yorumla, beğeniyle destek vermeyi unutmayın. Twitter'a daha yeni başladım paylaşımlar yapmaya ve orada sivrilmek birazcık zor. Çok fazla hesap var. Desteklerinizi rica ediyorum. Dediğim gibi biz yeni bir seviyeye geçtik. Spekülatif ve yüksek kredi riski olarak değerlendirilir seviyesinden spekülatif unsurlara ve önemli bir kredi riskine sahip olduğuna karar verildi seviyesine uzun vadeli derecelerde geçtik. Bu olumlu. Peki kardeşim, pozitiften durağana geçmesi so- sorun mu? Hayır arkadaşlar, bu bir sorun değil. Tabii ki direkt olarak pozitifte başlasa çok daha iyiydi ama bu yavaş yavaş olan bir şey. Önce B A üçte kalacak. Bu pozitiften durağana geçen görünüm tekrardan pozitife geçecek. Sonra yeni bir seviyeye geçeceğiz diyebiliriz. Yani Moody's'in haberi gerçekten önemli. Ama hala spekülatif seviyedeyiz. Hala yüklü bir yabancı gelişi gelmez. B A birin de üzerindeki seviyeye geçmemiz lazım. Yatırım yapılabilir seviyeye geçmemiz lazım. Büyük yabancı girişleri için. Fitch tarafında ise hiçbir rapor değişmedi. Fitch özellikle hatta negatif konuştu piyasalar için. Ama piyasalar sanki Fitch'in raporunu çok fazla takmamışlar gibi. Özellikle haber sayfaları daha çok Moody's'in kredi notu arttırımını konuşuyor ki Mehmet Şimşek de Moody's raporunu daha çok sevmiş gibi Moody's raporu üzerinden konuşuyor.
Ülke kredi notumuz yükseldi, ekonomimiz yurt içi ve yurt dışı belirsizliklerin zorluklarını yaşayan dönemi aşarak tekrar olumlu bir döngüye girdi. Bu not artışı süreci başarıyla yönettiğimiz ve ekonomimizin dayanıklılığını teyit ediyor. Enflasyonu kalıcı olarak düşürmeye, cari açığı sürdürülebilir seviyede tutmaya, deprem harcamaları hariç bütün disip-, e, disiplinini güçlendirmeye kararlıyız. Bütçe disiplinini güçlendirmeye kararlıyız tarzı açıklamaları var. Bu yine Borsa İstanbul'a pozitif etki edecek haberlerden biri. Bununla beraber ilerleyen süreçlerde program uygulandıkça yeni not artışlarının geleceğini de Mehmet Şimşek yirmi altı Temmuz sabahında açıkladı. Bunlar hepsi dediğim gibi Borsa İstanbul'a pozitif, e, haberler diyebiliriz. Genel konulara baktık, biraz daha bireysel konulara bakalım. Tekstil ve hazır giyim sektöründe üç yüzden fazla firma konkordato talep etti. Hala tekstil sektöründe yatırım yapılabilir düzeyde değil, hatta tam tersi piyasa hala düşüş bekliyor. Ki Mehmet Şimşek'in açıklamalarında bakın burada, e, bir açıklaması vardı arkadaşlar, hemen size şöyle bulayım. E, reel sektörde bozulma ifade edildiği boyutlarda değil diye. Yani bunu tekstil sektörü için söyleyemeyeceğiz gibi duruyor. Tekstil sektöründeki bozulma devam ediyor ve yatırım yapılabilir seviyeden oldukça uzak. Ki bunun dışında bir haberimiz daha var. Fenerbahçe haberi. Chobani ile beş artı beş sezon geçerli stadyum anlaşması imzalandı. Dediğim gibi bunun siyasi boyutuna hiç girmiyorum. Çok fazla tartışma var sosyal medyada, özellikle ben ekonomik kısmıyla ilgileneceğim. Tabii benim de bir fikrim var ama burada konuşmak istemiyorum. Fenerbahçe tarafı arkadaşlar bu haberle beraber yüklü bir para giriş çünkü, e, kasaya. Bu haberle beraber, e, kısa vadeli olarak pozitif etkilenecektir. Yine orta uzun vadede Fener hissesine pozitif etki edeceğini bu haberin düşünüyorum. Bu haberle beraber özellikle pazartesini on dört T L üzerine kapatırsa, böyle ani bir tepki düşüşü yemezse, çünkü işte önceden fiyatlandı bu haber deyip, e, bir anda tepki düşüşü yemezse on beş T L civarına kadar potansiyel etkisi oluşur. Ee, bununla beraber diğer haberlerimize geldiğimizde yarım asırlık Türkiye-Irak petrol hattı anlaşması sona eriyor. Türkiye yarım asır devren bu anlaşmanın mevcut koşullarının günümüz ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak olduğunu ve yeni bir döneme girilmesi gerektiğini belirtiyor. Burada aslında Türkiye biraz daha sıcak bakıyor bu görüşmeye ama benim burada sormak istediğim soru aslında şu. Türkiye'nin bununla ilgili nasıl bir planı var? Gerçekten alternatif bir planda karşı karşıya çıkarsa Türkiye hiçbir sorun olmaz piyasalar üzerinde ama dediğim gibi e, burada Türkiye bir e, boşlukta olursa, bir anda kendini boşlukta bulursa, yeni bir anlaşmayla veya yeni bir e, çözümle e, çıkmazsa karşımıza, o zaman özellikle enflasyon tarafında iki bin yirmi altı itibariyle tekrardan artış görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Yani dediğim gibi önemli bir anlaşma çünkü ama dediğim gibi bence bir çözümünü bulurlar diye düşünüyorum. Gelecek hafta gerçekten önemli geçecek. Ee, Arçelik'in bilançosundan sonra haftaya Tofaş, Türk Traktör, Akbank, Aygaz, Otokar, Tava Havalimanları, Tüpraş, Ford, Garanti, T S K B, Big Chef, Koç Holding, Yapı Kredi gibi bilançolarla karşımızda olacak.
Ki genel olarak bu bilançoların çoğunun bankalar dışında kötü geleceğini ben şahsen tahmin ediyorum. O yüzden bu şirketlere yatırım yapmak için sanki bilançoyu görmeden hiç acele etmenize gerek yok. Dediğim gibi ikinci çeyrek bilançoları bu şirketlerin çoğunun, hatta neredeyse hepsinin iyi beklenmiyor. Bankalar haricinde. Yani ekonomiyle alakalı mı diye sorulur ama burada önemli haberlerimiz var arkadaşlar. Türkiye cayır cayır yanıyor ve biz burada sınıfta kaldık. Özellikle benim doğup büyüdüğüm şehirde Karabük, Türkiye'nin en büyük ormanlarından birine sahiplik ediyor. Şu an her gün arkadaşlarım, akrabalarım fotoğraflar atıyor. Bildiğin şehir kül oldu. Ormanlar kül oldu. Dumanlar tepelere kadar çıktı. Umarız ki Türkiye bu sınavı bir an önce atlatır. Yani dediğim gibi burada birçok haber akışı var ama işte birileri mi yaktı sorusu çoğu yerde yangından aynı anda çıkıyor ama büyük haber kanalları veya taraflı haber kanalları diyelim, bunların hiçbirisini maalesef ki söylemiyor. Söndüreceğiz, söndüreceğiz, söndüreceğiz. Ama açık bir şekilde söyleyebilirim ki Türkiye bu sınavda arkadaşlar geçemedi. Ve bunun e, şeyini, sonucunu maalesef ki hepimiz çok acı bir şekilde yaşadık. Normalde bu tür haberleri almam ama bu haberi almazsam artık içim içimi yiyecektim. Ee, bunun dışında dediğim gibi bu haberler de arka arkaya koyulmuş. Endeks tarafına baktığımızda desteğimiz şu anlık on altı bin altı yüz otuz on altı bin altı yüz yirmi diyebiliriz. Direnç bölgemiz on altı bin sekiz yüz altmış bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Çok fazla hisseler tarafına girmeyeceğim çünkü cuma günü ben bu videonun aynısını attım hisseler bazında. Yani cuma kapanışı ile ilgili bir video yaptığım için biraz daha hızlı geçmek istiyorum üzerinden. Türk Hava Yolları şu anlık iki yüz seksen sekiz T L desteği, hatta iki yüz seksen dokuz T L desteğiyle karşı karşıya. Burasına gelirse güçlü bir alım bölgesi olabilir. Bunun dışında özellikle gelecek haftanın sonlarına doğru bir fiyatlama söz konusu olacak gibi duruyor. Tüpraş'ta destek noktamız dediğim gibi yüz altmış beşler civarında alt iner satış sinyali verir ama onun dışında yatay seyirde. BİM tarafında genel sinyaller dediğim gibi borsa on bin sekiz yüze giderse BİM'in de beş yüz yirmiye kadar gidiş sinyali var. Astor tarafı pazartesi yüz iki ve üzerinde açarsa yüz altı yüz yediye kadar potansiyeli var. Polyesterin bu H S B C olayı negatif etkiliyor. üç sıfır altılara gelmeden net bir alış sinyali şu anlık verilmiyor. Tek bir faktör var. Alış tarafında bir aracı kurumun en az yüzde otuz ve üzerinde alış tarafta olması lazım. M I A Teknoloji tarafında da şu anlık tekrardan otuz altı yetmişler kırılmadan bir al sinyali yok. Enka İnşaat pozitif açarsa, özellikle yetmişin üzerinde açarsa burada yetmiş beşlere kadar potansiyeli var. Aselsan tarafında da Bankof alırsa tekrardan yüz seksen altıları yüz seksen beşleri zorlar. Bankof satarsa ise yüz seksenlere kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ford tarafına geldiğimizde özellikle doksan iki sıfır beşten bir tepki yükselişini piyasalarda bekliyoruz. Genel olarak benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bu altındır, diğer araçlara zaten, e, Cuma günü bakmıştık.
Yarın yine arkadaşlar saat on dokuz sıfır sıfırda detaylı bir analizde, detaylı günlük analizde, hatta her gün karşınızda olacağım. Bunlar için abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Daha fazla içerik, Telegram grubu, Telegram'dan soru sorma, hisse analizleri için yatırımcı ve üzeri, canlı yayınlar, ekonomist ve üzeri ve diğer tüm içerikler için iş insanı katıl seviyesine gelebilirsiniz. Ağustos ayında bol bol bilanço geleceğiz. Biz de orada bol bol aktif olacağız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.